Merhaba, ben Zeynep Yelseli. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nazilli'ye gidiyorum. Ailemle birlikte. İlk önce Salda Gölü'ne uğrayacağız. Sonrasında da Afrodisias Antik Kenti'ne gideceğiz. Ben daha öncesinde Salda Gölü'ne gitmiştim. Hatta kuzenim de gelmişti. Ama o zaman hava yağmurluydu. O yüzden çok güzel, istediğim gibi gezemedim. Umarım bu sefer hava güneşli olur ve güzel bir şekilde gezebilirim. Çünkü çok merak ediyorum. Fotoğraflar da çok güzel görünüyor. Çok güzel bir mavisi var. Bakalım oraya gidince çekmeye çalışacağım. Umarım çekebilirim. Afrodisias'ı da çok merak ediyorum. Oraya gittiğimde orayı da çekmeye çalışacağım. Orada görüşürüz. Nazilli'ye gidiyoruz. Yol üzerinde bir geçerken uğradık. Ama çok güzel ya mavisi. Çok güzel. Çekilmiş herhalde. Evet, şimdi bir tane de köpek geliyor. Köpüş. Çok tatlı. Evet, Afrodisias'a geldik. Burası açık hava müzesi. Buradan şöyle dolanalım dedik. Şuradan şöyle geçeceğiz.
Gayet net. Şurada bir balık figürü sanki yok. Evet, balık da çok kullanılıyor. Mitolojiyle ilgili kitaplar okumayı çok seviyorum. Ve bayağı da okudum ama tabii ki okumadığım da bir sürü var. Ama hala tam olarak böyle şu şöyle bunu anlatıyor diyemiyorum. Zaten onu diyebilmek için herhalde uzman olmak gerek ya da daha fazla bilgi sahibi olmak gerek. Ama bir gün daha iyi öğrenmek isterim. Ay şunun yüzü ne kadar garip. Şuna bakın. Bayağı büyük bir alan. Ve yine güneşteyiz ama hiç umurumda değil. Çok güzel çünkü. Yürürüm yani. Sıkıntı değil. Olimpik havuza geldik. Ama oraya geçiş yok. Orada da inşaat var. Buradan görebildiğimiz kadarıyla şu anki standartlara uygun. Zaten şu anki standartlar da o zamana göre kabul edilmiştir muhtemelen. Olimpik havuz. Çok güzel. 3, 4. Burası meclis binası. Şuradaki görülen sütunlar.
Çok merak ediyorum buradan ne görünecek. Aa, çok güzel. Şimdi müzeye girdim. Ay, bu çok feci bakıyor gibi. Tekrardan merhaba. Sonunda eve gelebildik. Yorucu bir yolculuktu ama çok güzeldi. Salda Gölü'nü çok sevdim. Güneşliydi hava ve istediğim fotoğraf renk geçişlerini yakalayabildim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Afrodisias'a da bayıldım. Zaten videoda görmüşsünüzdür. Her yerde burası çok güzel, burası çok güzel deyip durdum. <laughs> Çok güzeldi. Eğer bir gün yolunuz düşerse mutlaka gitmenizi tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.